Biz şu anda dijital devrim daha başındayız. Ee, daha da çok bunu göreceğiz her yerde. Perakendede, sanayide, sosyal yaşamda etkilerini on yıl sonra, yirmi yıl sonra beklentinin üstünde de olacak. Bu buradan hareketle biz ekibimizle beraber iki bin on iki yılında hatta e, bütün e, iletişim stratejisine fabrika ayarlarına döndük bir nevi. Sıfırladık. Dedik ki biz konvansiyonel düşünmeyeceğiz, eski kalıplar düşünmeyeceğiz, yeni düşüneceğiz. Her şeyi yeni düşüneceğiz. Tabii dijital doğanlar gibi düşünebileceğiz. Meşhur var ya laf, digitally born veya digital native, yani dijital ana dili olanlar. Ama onlara yakın olmaya çalışalım. Ve komple her şeyi değiştirdik. Ve hedefimiz en nihayetinde iletişimde özellikle ve perakendede de sadece iletişimde değil, dijitali işin odağına koymak. Dijital olmayı her anlamda iş yapma süreçlerinde de iletişimde de dijitali odağa koymak. Pazarlamanın temelleri. E, şimdi sohbete başlarken onu konuştuk. Yani ne iş yaparsanız yapın. Tabii ki üstüne fantastik işler de yapacaksınız, süsleyeceksiniz vesaire ama her zaman temeli doğru olmak zorunda. Temeli, temel işleri en doğru yapmak zorundasınız. O tarafta hep o basketboldaki örneği veriyorum. Yani e, Obradoviç Fenerbahçe geldiğinde takım farklı oynuyor. Ve soruyorlar yılların Ömer Onan'ına. otuz yıldır adam basketbol oynuyor profesyonel. O bile farklı oynuyor. Ve soruyorlar. Canlı yayında ben gördüm. Ömer diyorlar Fenerbahçe farklı oynuyor, sen de farklı oynuyorsun. Nedir? Ne yaptırıyor bu hoca size antrenmanda? Hani hocalar meşhur, dünyaca meşhur. Diyor ki Ömer, ya diyor ben de şaşırıyorum diyor. Biz diyor altyapıdayken Efes Pilsen'de on on bir yaşında ne yapıyorsak onu yapıyoruz ya diyor. Aslında şunu yapıyor Obradoviç. Temeli doğru oynattırıyor yani. Tabii ki üstü, üstatlık da var, o ayrı konu ama hani antrenmanda o bile hala dönüyor diyor ki çocuklukta ne yaptıysan ilk önce onu doğru yap. Gel ondan sonra bende üstatlık var ben sana anlatayım diyor Obradoviç en nihayetinde. Şimdi biz de pazarlamada ekibimizle beraber iletişimde de olsun, pazarlamada ve satışta da olsun ilk önceliğimiz her zaman temel işi doğru yap. Ondan sonra onun üstüne gerekenleri yapman gerekiyor. Pazarlamada da bence birinci kural farklılaşmak. Yani differentiation diye tabir edilen taraf farklılaşmak gerekiyor. Ee, her anlamda hem üründe farklılaşmak gerekiyor hem iletişimde e, farklılaşmak gerekiyor. İkincisi olarak, ikinci olarak da son yıllarda bu storytelling denilen yani hikaye anlatımı her bir ürünün, her bir iletişimin mutlaka bir hikayesi olması lazım. Hikaye derken bu hikayenin uydurulmaması lazım. Bu bir içgörü. İçgörüyü ortaya çıkarması lazım. İçgörüsü olmayan bir iş yapıyorsanız zatihi o reklamdır. Yani çok sürdürülebilir, devamı gelen sıcak bir iş değildir. Ama siz içgörüyü iletişime, ürüne, satışa taşıdığınız zaman o sürdürülebilir bir iş modeli ortaya doğmuş oluyor o tarafta. Dolayısıyla farklılaşmak ve içgörüyü, hikaye yaratmak ve icraata geçmek. İcraata geçmek de çok önemli şirketlerde. Buradan hareketle iki bin on üç yılında ilk denemelere başladık. Çünkü hiç kimsede altın formül yok en nihayetinde. Özellikle iletişimde. Viral kampanyalarla bir, bir şarkımız olmuştu. İşte asmadan gel asmadan diye bir ürünümüzü tanıtırken. E, birazdan konuşacağız. E, Sevgililer Günü kampanyamız, işte Kedi Kazanır kampanyalarımızla beraber. Bunları denedikçe ve sonuçları ölçtükçe, çünkü sonucu ölçmezseniz sonraki kararlarınızı bir ışık tutamaz. Ölçüp, deneyimleyip sonrakilerde iyi şeyleri çoğaltarak bugüne kadar e, geldik. E, biz içgörüye çok önem veriyoruz, ekibi dinlemeyi. Tabii ajanslarla çok iyi çalışıyoruz. Şimdi ben ajanslarla çok uğraşırım ama onlardan da çok önemli fikirler geliyor. Ama biz ekibimize de çok önem veriyoruz. Yani bizim ekibimiz özellikle karar vericidir. Ve yani çoğu fikir bizim ekibimizden çıkar. Ve bu pazarlama ekibidir, iletişim ekibidir, satış ekibidir. Her yerden bir fikir gelir ve hepsini değerlendiririz. Sevgililer Günü'nde de şimdi pazarlamada en önemli konulardan birisi farklılaşabilmek. Çok kalabalık bir dünyada. Özellikle Sevgililer Günü düşündüğünüzde herkes Sevgililer Günü'nü konuşuyor. Restoran da konuşuyor, kuyumcu da konuşuyor, e, tüketici elektroniği de konuşuyor, beyaz eşya da konuşuyor, e, tekstilci de konuşuyor. Herkes Sevgililer Günü konuşuyor. Nasıl farklılaşabiliriz? Nasıl aykırılaşabiliriz diye. Ve orada e, çalışan arkadaşlar, e, bayan arkadaşlarımız dediler ya bu en büyük iki hata erkeklerin yaptığı. Bir, Sevgililer Günü'nde küçük ev aleti almak e, ve eşler özellikle. Ve anneler gününde anneye veya eşe küçük ev aleti almak. Yani genel şey anneler günü mikser alalım, semaver alalım. Sevgililer gününde zaten ihtiyaç vardı ütü, ütü alalım. Oradan çıktı. Yani bu yapılmamalı. Ve zaten slogan e, Twitter'da da trend topic oldu on sekiz gün e, e, boyunca. E, Sevgililer Günü'nde ne alınmaz? Ve hatta ve hatta bunu biz pratikte de uygulamaya da geçtik. Yani çünkü siz eğer burada bunu hedefleyip farklı hareket ederseniz bu da hayal kırıklığı yaratır. Ve biz dedik ki biz küçük ev aletlerine indirim yapıyoruz ama on dört Şubat'ta değil, on beş Şubat'ta. Yani samimiyiz. Anlattığımızda samimiyiz. Sevgililer Günü'nde eşine veya sevgiline alma bu küçük ev aleti ki ben oradan para kazanıyorum bu arada. Yani yalan değil, biz evet ütü satıp para kazanıyoruz günün sonunda veya beyaz eşyaları. Alma dedik. Ama samimi olduk. Çünkü samimi duruş çok önemli dijital dünyada. Çünkü dijital dünyada televizyondan farklı olarak veya gazeteden farklı olarak tüketicinin çok hızlı bir şekilde tepki verme şeyi var. Hemen değiştirebilir, kapatabilir, başka yere geçebilir. Bunun önüne geçmek için samimi olmak zorundasınız. O hikaye anlatan storytelling tarafta hikaye değil, mecazi anlamda gerçek içgörüyü anlatmanız gerekiyor. Bizim şirketimizdeki bayan arkadaşlarımızdan gelen içgörüyle yaptık ve iş sonuçları hem satış ivmesi olarak son on dört ayın o tarihte en iyi ütü satışını elde etti ekibimiz. Yine onunla beraber aldığımız Effie ödülü, Mix ödülü gibi iletişim ödüllerimizle de donatılması, bir nişane olması da bizi ayrıca son derece mutlu etmişti.
E, orada da e, dijital dünyada e, ve aslında iletişimde de tepki hızı, hızlı olmak. E, kediler her zaman biliyorsunuz bu internette en çok paylaşılan kedi fotoğrafı, kedi videoları trend ama iki bin on dört yılında bu daha da yüksekti. Hem dünyada hem Türkiye'de e, sırf kedi fenomeni vardı. Yani bugün de var ama o zaman bir fenomendi yani. Hani en çok kedi e, vardı gündemde. Ve biz bu Sevgililer Günü Şubat iki bin on dörtte biraz önceki bahsettiğim kampanyadan ki başarıları görünce paylaşıldığını, eğlence olarak insanların bunu paylaş, ya gördün mü bunu gibisinden mesela. E, en güzel paylaşım o, ya gördün mü bunu? En güzel paylaşım, bu bizi mutlu ediyor. Dedik ya buna benzer bir şey daha yapalım. Ve oradan o kedi içgörüsünü kullanıp yine kendi ekibimizden geldi bu içgörü. Ha, kediler paylaşılıyor, nasıl yaparız? Bir de klima ürünü, bir de işin ticaret tarafına bakalım. Şimdi burada biz de günün sonunda ticaret için varız burada. Ticari tarafta da baktığımızda klima rekabetin çok keskin olduğu bir alan. Hani klima sezonu çok kısadır. Sadece işte Mayıs'ta başlar, Ağustos sonuna kadar satarsınız klimayı, yüksek sezon. Ee, ve yirmi markayla rekabet vardır. Yani çok boğaz boğaza çok net bir rekabet vardır orada. Ve farklılaşmak da aslında zordur. Çünkü herkes şeyi konuşur yani işte hızlı soğuturum, işte şu kadar B T U. Farklılaşmak çok zor gerçekten. Ee, ve dedik ya biz yine ütüde olduğu gibi biz ürünü konuşmayalım, eğlenceyi konuşalım ama ürün de işin içinde olsun. E, kedi kazanı oradan çıktı. E, kediler şirin olduğu için klimayı kediyle yarıştırdık. Hani e, hangisi daha sessizdir? Kedi kazanır. Yani ne yaparsan hep kedi kazanır yani en nihayetinde. Ve o e, insanları gülümseten, e, ne kadar hoşmuş deyip paylaştıran ve en nihayetinde tüketiciyi de ürünle bir yere geldiğinde, tüketici çünkü teknik olarak zaten siz en iyisini vermek zorundasınız. Teknik açıdan söylüyorum. E, bir de tüketiciyle sıcak bağı kurduğunuz zaman e, o zaman o tüketicinin yolculuğu aslında markanın da tüketiciyle beraber yaptığı bir yolculuk. Hep ona hani meşhur customer journey, tüketicinin yolculuğu diye söylenir. Aslında tüketicinin marka ile beraber yaptığı bir yolculuk. O eskiden sadece e, sokakta olurdu, televizyonda olurdu. Ama artık online olduğu için yedi yirmi dört tüketiciyle berabersiniz. İşte Twitter'da da varsınız, Instagram'da da varsınız, YouTube'da da varsınız. Dolayısıyla bunun sosyal medyada özellikle bu tüketici yolculuğun sürdürülebilir olması gerekiyor ki tüketici ürününüzle karşı karşıya geldiğinde mağazada herhangi bir perakende noktasında o mutlu sonla bitsin. Ee, çok net oraya baktığımızda yine G F K Bağımsız Araştırma Şirketi biliyorsunuz pazar paylarını e, yayınlayan o tarafta. O sezonda önceki sezonlardan kıyasla en hızlı pazar payı artışını gördük e, Vestel markasında. E, iki buçuk puana kadar bir artışı biz yaşadık o sezon ki iyi bir pazar payıdır. Bu kadar rekabetin yoğun olduğu bir tarafta yani. Daha da güzeli hala konuşulan bir kampanya. Bakın arasından e, iki yıl geçti, iki buçuk yıl geçti hala hatta. Ama konu açıldığında herkes hemen hatırlayabiliyor yani. Hani o da sizi canlı tutuyor aslında.
İçgörü. Anneler gününde de, sevgililer gününde olduğu gibi biraz önce bahsettiğim gibi yine anne ne alınıyor? İşte semaver, işte küçük ev aleti, alma. Ve ama anne de ne yapar? Siz yine onu alırsınız annenize. Ee, ama anneniz de size sarılır, sizi öper, teşekkür eder. Çünkü onun işte evladısınız. Ee, o filmde o yine o içgörü vardı. Hani çocuk semaveri hediye ediyor. O anda anne de böyle bir çok hızlı bir şey yaşıyor. Böyle bir geri ileri vesaire ve en sonunda sarılıyor. Hani hatta anne şey diyor böyle kendi içinde konuşurken, ha bunu bana aldın sana ve babana işte günde iki yüz tane çay yapabilmem için mi falan diye konuşurken ama yine benim oğlumsun deyip sarılıyor. Yani bu güzel bir içgörü. E yine bunu arkadaşlarımızdan gelen bir ilham da bu. Bizim iletişim ekibimizden. Onu yansıttık. E, ve orada da yine bizim küçük ev aleti kategorisi olarak bakarsak e, şirketin toplam cirosu içerisindeki payı bundan üç sene önce yani yüzde birin bile altındayken bugün yüzde yedi civarına gelmiş durumda. Yani çok ciddi bir e, artış olduğunu görebiliriz. Yani iş sonuçları açısından da bakarsak. Venüs bir kere çok Türkiye için önemli bir yatırım. Vestel Venüs akıllı telefonu. Çünkü Türkiye'nin en önemli problemi, ben eski finansçıyım. Ee, bana sorulduğunda en büyük problemimiz nedir bakıldığında temel makro olarak e, ben cari açık diyorum. E, faiz ve enflasyon değil. İlk önce cari açık. Çünkü siz cari açığı kapatırsanız borç alma ihtiyacınız çok aşağı gelir. O zaman siz faizi aşağı çekebilirsiniz. Peki cari açık en büyük gelen enerji dışında kalemlerden birisi akıllı telefon. İnanılır gibi değil. altı milyar dolar kabaca. Her yıl bu ülkeden yurt dışına transfer edilen bir para. Bugüne kadar akıllı telefona harcanan para Türkiye'de yirmi üç milyar dolar. Bunlar net rakam. Bugün çok konuşuyoruz. Bir nükleer santralin maliyeti yirmi üç milyar dolar. Biz akıllı telefona çoktan vermişiz parayı. E, bu da yine bir içgörü. Ve özellikle insanlarda evet ben yerli malına sahip çıkmalıyım. Ve yerli malı demek illaki sadece portakal, fındık, fıstık demek değil. E, yerli malı demek senin şirketlerin, senin markaların dünya ile yarışabilir ürünler üretiyor. Beyaz eşya da üretiyor, televizyon üretiyor, bak artık akıllı telefon da üretiyor. Ve insanların bunu duymaya ihtiyacı var. İnsanların iyi haberlere ihtiyacı var. Sanayi anlamında da, ticaret anlamında da, yatırım anlamında da. Ve biz bu içgörüyü yine yakaladık. Ya insanların iyi haberlere ihtiyacı var. E biz de iyi şeyler yapıyoruz ülke için. Evet, ben bugün akıllı telefon için yüzlerce mühendisi istihdam etmeye başladım. İlave. Yani Vestel olarak zaten bin iki yüz Ar-Ge mühendisi çalıştırıyoruz. on altı bin çalışanımız var. bin iki yüz bunun Ar-Ge mühendisi. Salt Ar-Ge yapıyor. Yani üretimde ayrıca var vesaire. E bunların üstüne biz ilave Ar-Ge mühendisi istihdam ettik. Sadece akıllı telefon için. Akıllı telefon üretim için ilave mavi yakalı işçi istihdam ettik Manisa'da. E, ülkeye yatırım bunların hepsi. Ve dedik ya biz bunu en hızlı nasıl anlatırız? Yani konvansiyonel sahanın dışında. İnternet. Viral film. Bu içgörüyü anlatan, samimi anlatan ama. Yani reklam gibi değil. Samimi, net, dümdüz, dosdoğru anlatan. Herhangi bir sistem olmadan. Ee, iki tane filmimiz oldu.
Biz diyoruz ki benim ürünümün teknik olarak herhangi ithal bir üründen bir eksiği yok. Yani hafıza ise hafıza, işlemci ise işlemci, kamera megapikselse megapiksel, her ne çekirdekse sekiz çekirdek, her şey var. Ama benim telefonum çok daha iyi bir üstünlüğü var. İstihdam yaratır, cari açığı kapatır. Bu, bunu öne, ön plana çıkarıyoruz. Birinci filmimiz buydu ve rekor kırdı. Kendi içimizdeki rekoru kırdık. En kısa sürede on milyona ulaşan ilk filmimiz oldu. Bir buçuk ay içerisinde takribi bütün mecralarda on milyon tekil izlenmeye ulaştık. Bunun üstüne biz devam ettik. Biliyorsunuz malum on beş Temmuz bu terör olayı, darbe girişimi. Biz filmi bir Temmuz'da yayınlamaya başladık. Bu anlattığım filmi. Bir de bunun üstüne on beş Temmuz olunca, o milliyetçi dalga olunca insanlar şey der, ya siz bu darbeden sonra iyi yapmışsınız, yetiştirmişsiniz. Biz dedik ki hayır, biz o bir Temmuz'da başladık. Hani bu tesadüf olmuş, keşke olmasaydı. Hani e, yani biz başarılı olmasaydık, darbe olmasaydı keşke. İkinci filmimizi de e, yeni yayınlamaya başladık. on gündür yayınlıyoruz ve on günde geldiğimiz izleyici sayısı beş milyona geçtik. Yeni rekora doğru gidiyoruz. Yeni filmimizde şunu yaptık. O da patronumuz, yönetim kurulu başkanımız Ahmet Zorlu. Yani çok girişken, ufku açık, vizyoner, ilham kaynağımızdır patronumuz. Onun hep anlattığı e, bir hikaye var. Diyor ki ben televizyon işine girdiğimde doksanların başında dediler ki ne işin var televizyon işinde? Bak Çinliler yapıyor, Japonlar yapıyor, Almanlar yapıyor. Girme, parayı batırırız. Girdik. Bugün gururla söylüyoruz. Bir Türk şirketi, bu ülkenin evlatlarının çalıştığı, işçilerinin, mühendislerin çalıştığı bir şirket dünyanın en büyük televizyon üç üreticisinden birisi. Dünyanın en büyük üç televizyon üreticisinden birisi. Yine Ahmet Bey doksanların sonunda diyor ki ben beyaz eşya gireceğim diyor. Yine herkes diyor ki ne işin var bak ya İtalyanlar yapıyor, Amerikalılar yapıyor, Almanlar yapıyor, Çinliler var. Bırak sen şeyleri, yine yapacağız diyor. Ve bugün yine Vestel Beyaz Eşya dünyanın en büyük beyaz eşya üreticilerinden birisi. En büyük on üreticiden birisi. Aynı ilhamla Ahmet Zorlu bir buçuk yıl önce dedi ki ben akıllı telefona gireceğim. Yine herkes aynı koro. Dedi ki ne işiniz var akıllı telefonda bak. Bu işte Koreliler yapıyor, Çinliler yapıyor, herkes yapıyor. Hatta bak İskandinavlar battı, Finlandiyalılar siz mi yapacaksınız dedi. Ama aynı ilhamla dedik ya biz bunu yapacağız. O filmde o ilham aslında. E, hatta ülkemizin de başından geçen, işte zamanında arabaların üretilmesine engel olan zihniyet, uçakların üretilmesine engel olan zihniyet, lokomotiflerin üretilmesine engel olan zihniyet, cesaret kırıcı zihniyetlerin önüne set çeken bir film aslında. Bu ülkenin evlatları da şans verildiğinde yapabiliyor. Ve yaptık. Sadece bir buçuk yılda Vestel Venüs Türkiye'nin en çok satan üç telefonundan birisi oldu. G F K verilerine göre bağımsız araştırma şirketi, kendimiz söylemiyoruz yani. Bağımsız araştırma şirketine göre Eylül ayında yüzde yedi, Ekim ayında yüzde yedi nokta bir ile Ekim ayında Türkiye'nin en çok satan üç akıllı telefonundan birisi. Yolculuk daha yeni başlıyor. Hedef yüzde yirmi. Özellikle haber kanallarında Aynı filmi aldık, haber kanallarını koyduk. O da şu strateji aslında. Yani anlattığımız sadece hikaye değil. Biz gerçekten dijitali işin odağına koyduk. Ve biz şunu yapıyoruz. E, ilk önce televizyona koy, sonra virale koy değil. Biz hayır. İlk önce dijital dünyaya veriyoruz. Ve dijital dünyadaki tepkilere bakıyoruz ki olağanüstü, gayet iyi. O zaman diyoruz ki koy eski mecraya, konvansiyonele. Eskiden tersi olurdu. Konvansiyonele koy, ya bir de dijitale koy da millet webten baksın. Değil. Hayır. Burada koy, al tepkileri, hatta düzelt kendini. Çünkü insanlar aşağıda yorum yapıyor. Çok kıymetli bir şey. Şimdi ben bakıyorum mesela beğeni oranına, sadece YouTube bakıyorum. E şimdi yani şey olduğu için en yüksek beğeni oranı alan tele, e, aman, e, ürünümüz bu film olmuş oldu. En az beğenmiyorum yorum alan, dislike alan yine film bu. Ve aşağıya bakıyorum. üç yıldır yaptığımız yatırım dönüşünü aldığımızı görüyoruz çok şükür. Eskiden birisi olumsuz bir şey yazdığında kimse bir şey yazmazdı. Herkes olumsuz devam ederdi. Bugün gönüllü marka elçilerimiz var çok şükür. Birisi olumsuz bir şey yazıyor ya, diyor ki ya diyor bunu kesin Çin'de yaptırıyor bunlar filan. Hemen diyor ki birisi arka kapağına bak, içini oku. Bak Türkiye'de üretilmiştir yazıyor. Veya diyor ki birisi ya ben bu üretim tesisine gittim gördüm kardeşim, git sen de gör Manisa'da diye. E, bu da güzel bir şey. Şimdi konuşuyoruz arkadaşlarla. Mesela ya bunu bunlar Çin'de yaptırıyorlar. Bu Çin'den montaj filan diyenleri biz tespit edeceğiz. Temasa geçip hedefimiz o. Şimdi onları toplayacağız. E, sürpriz olarak tabii ki. Manisa'ya uçuracağız uçakla. İlk önce bu ürünü tasarlayan Türk mühendislerle bir araya getireceğiz. Dizaynını ve mühendislik layout'unu yapanlarla. Sonra alacağız. Üretimde bu ürünü üreten bu ülkenin topraklarının işçilerini görecekler. Ayşe'yi görecek, Fatma'yı görecek, Ahmet'i görecek, Mehmet'i görecek orada. Bak o yapıyor. Burada, bu bantta yapıyor. Onu görecek, paketlenmesine kadar görecek orada yani. Ee, biz gönüllü marka elçimiz haline getirmek istiyoruz. Yani olumsuzu al, olumsuz, olumluya taşı yani. Kabaca Vestel Şirketler Grubu e, konsolide cirosu e, üç nokta dört milyar dolar e, olan bir e, kuruluş. Bu üç nokta dört milyar doların yüzde yetmiş beşi ihracat hasılatından meydana geliyor. Ki bu e, ihracat hasılatını yüz elli iki ülkeye yaptığımız ihracattan meydana geliyor. Bu ülkelerin arasında tabii ki Avrupa Birliği öne e, çıkmakta ama Avrupa Birliği'nin dışında da Avustralya'ya, yani kanguruların olduğu memleket, herkes karıştırıyor Avusturya, Avustralya. E, kangurular olduğu memleket Avustralya'da var, Çin'de var, her yer var. E, on altı bin çalışanımız var. Üretim tesislerimiz Manisa'da bir milyon yüz bin metrekare kapalı alan. Bu iki yüz yirmi futbol sahası yapıyor. E, açık alan bir buçuk milyon aşkın e, e, o tarafta. E, üretim gamımızda beyaz eşya da var, televizyonlar da var, akıllı telefonlar da var. Türkiye'nin ilk insansız hava araçları arasında olan Karayel de var. E, ağırlıklı şirketimiz e, Satış olarak baktığımızda ihracat kökenli olduğu için biz aslında hep şey diyoruz, biz Türkiye'nin uluslararası şirketiyiz. E çünkü ciromuzun yüzde yetmiş bir ihracattan geliyor. Artı çok ciddi sayıda yabancı çalışanımız da var. Çünkü bu ihracat sadece Türkiye'den yapmıyoruz. Yurt dışında bulunan satış ofislerimiz var, şirketlerimiz var. O açıdan Türkiye'nin ender uluslararası, yani multinational denilen e, şirketlerinden e, birisiyiz.
Soru bir. Vestel kampanyalarından yola çıkarak dijital iletişimin temel unsurlarını anlatınız. Dijital iletişim ülkemizde özellikle iki bin on üç iki bin on dörtten sonra önemli bir artış göstermiştir. İşte o yıllarda Vestel'in yaptığı dijital kampanyalar adeta dijital iletişimin şifrelerini bize vermektedir. Örneğin Vestel'in on dört Şubat iki bin on dört Sevgililer Günü için hazırladığı kampanya bunlardan biridir. Çünkü Vestel kampanyada satışa odaklanmak yerine tam tersine tüketicilere on dört Şubat için ütü almayın diye seslenir. Hatta Sevgililer Günü için hediye olarak ütü almayı düşünenleri bu fikirden vazgeçirmek için on dört Şubat öncesinde gelmeyin ama on beş Şubat'ta mağazalarımıza gelirseniz bir de indirim var der. Yani tüketicilere ne yaparsanız yapın ama on dört Şubat için sakın ütü almayın mesajını farklı biçimlerde iletir. Biliyoruz ki dijital dünyanın kullanıcıları reklamları hayatlarına müdahale olarak görüyorlar. O nedenle de adeta bu dünyada söz sahibi olduklarını tekrar tekrar kanıtlamak istercesine reklamları atlıyorlar. Dolayısıyla marka sahipleri de giderek dijital dünyada mesaj vermek yerine yaptıklarını anlatma yolunu seçiyorlar. Bu diyalogların aynen arkadaşların birbirlerine gördükleri, duydukları olayları anlatmaları gibi içten ve samimi olmaları gerekiyor. Marka hakkında bir bilgi ya da mesaj vermekten çok, markanın yaptıklarını, aklından geçenleri sanki iki arkadaş konuşuyormuş gibi anlatmaya çabalıyorlar. Artık markalara inanmaları için müşterilere neden vermek yetmiyor. Markanın neden ve nasıl var olabildiğini, markanın mutfağında olanları, düşünce yapısını, olaylar karşısında verdiği tepkileri, sosyal konulara yaklaşımını anlatmaları bekleniyor. Müşteriler ise markalar hakkında olumlu ya da olumsuz edindikleri deneyimleri, duydukları bilgileri, düşünceleri paylaşmak istiyorlar. Çünkü dijital dünyada içeriği yaratanlar, aynı zamanda burada neyin daha çok ilgi göreceğine ya da görmeyeceğine karar verenler yine tüketiciler. İşte markalar da dijital iletişim stratejilerini bu gerçeği düşünerek şekillendirmeliler.
O nedenle iletişim stratejisinin tam ortasında tüketici istekleri yer almalı, tüketici içgörülerinden hareket etmeliler. Konu onların dinledikleri müzikler, sevdikleri yemekler, gitmeye doyamadıkları restoranlar, hoşlandıkları videolar, favori otelleri, tatilleri vesaire. Liste böyle uzayıp gidiyor. Markaların yapmaları gereken, tüketicinin kendisini anlatmak için seçtiği tüm bu imgeleri, sembolleri kullanarak onu daha iyi tanımaları ve markayı da bu dünyanın içine kabul etmesini sağlamaları. Peki markalar dijital dünyada bunu nasıl yapabilirler? Öncelikle markaların içten ve doğal olmaları gerekiyor. Müşterilerine ayna tutmaları, olan olayları, yaşananları tüm açıklığıyla dile getirmeleri bekleniyor. Vestel'in yaz iki bin on dörtte gerçekleştirdiği bir klima ile bir kedi karşı karşıya gelse ne olur? E, kedi kazanır etiketiyle yayınladığı kampanyasında da yine dijital iletişim nasıl olmalı sorusunu yanıtlıyor gibi. iki bin on üç yazında on üç klimanın reklam yaptığı bir pazarda yoğun rekabetin yanı sıra satış sezonu da ancak birkaç ay ile sınırlıdır. Bunun üzerine Vestel, sanal dünyada kedi fotoğraflarının ve videolarının popüler olması içgörüsünü değerlendirir. Vestel, bu sıcak yaz günlerinde sokak hayvanlarını da unutmayın diyerek kampanyasına bir de sosyal mesaj ekler. Kedinin olduğu bir evde Vestel klimanın birinci gelmesinin mümkün olmadığı noktasından hareket eden Vestel ekibi, kedi ve klima gibi zihinlerde bir araya gelmesi pek mümkün olmayan iki öğeyi kullanarak kampanyaya önce merak uyandırır. Vestel klimanın öne çıkan on sekiz önemli özelliği anlatılarak her durumda Vestel ile kedi arasında karşılaştırma yapılır. Her seferinde kedi kazanır ama Vestel klimada oyunu kaybetmez. Aynı on dört Şubat'ta ne alınmaz kampanyasında olduğu gibi burada da marka direkt olarak bir şey satmaya çalışmamaktadır. Yine iletişim stratejisi olumsuzu olumluya çevirme üzerinedir. Bu tarz dijital çağın gerekleriyle de birebir örtüşmektedir. Soru iki. Dijital iletişimde vurgu nerede olmalıdır? Soruyu Vestel'in gerçek hayatta uyguladığı örnekler yardımıyla açıklayın. Vestel'in dijital dünyada birincil hedefi, tüketicilerin gerçek yaşamları üzerinden Vestel markasının farkını aktarabilmektir. Bunu yaparken de marka özelliklerini tek tek saymak yerine müşteri özelliklerinden yola çıkarlar. Onların beğenileri üzerinden tüketicilerle konuşmak, daha doğrusu müşterileri Vestel hakkında konuşturabilmek birincil amaçtır. Vestel markası şöyledir, böyledir diye anlatmak yerine bu anlatımı gerçek müşterilere bırakırlar.
O zaman iletişim daha sahici, daha içten ve daha inandırıcı olur. Benzer şekilde medya planlamasını yaparken de tüketici dostu olduklarını vurgularlar. Örneğin tüketicilerin müzik dinledikleri sitelerde araya reklam girmezler. Yani tüketiciyi düşünmeden onun önceliklerini yok sayarak reklam yayımlamazlar. Çünkü dijital dünyada tüketici hak ve özgürlüklerine saygı daha da önemsenmektedir. Soru üç. Yukarıda ana hatlarıyla anlatılan dijital stratejinin pazar sonuçları hakkında neler söyleyebiliriz? Vestel iki bin on dört Sevgililer Günü kampanyası üç gün toplamda on sekiz saat boyunca Top Trends listesinde yer alır. on üç Şubat'ta Top Trends listesinde ikinciliğe kadar yükselir. Şubat iki bin on dörtteki ütü satışları Ocak iki bin on dörde göre yüzde yüz otuz sekiz artış göstererek son on dört ayın en yüksek seviyesine tırmanır. Son altı ayda aylık ortalamada dört binin altında ütü satarken Vestel Şubat iki bin on dörtte ütü satışını neredeyse sekiz bine yükseltir. Ayrıca kampanya birçok gazete ve dergiye konu olur. Kedi Kazanır kampanyasında ise iki yıldan uzun sürede Vestel kanallarında gerçekleşen etkileşimin yüzde yirmiden fazlası sadece dört günde gerçekleşir. Google Trends verilerine göre klima arama trafiğinde iki bin on üç yılına göre yüzde yirmi beşlik bir artış sağlanır. Haziran-Temmuz iki bin on dört arasındaki klima satışları Mayıs iki bin on dörde göre yüzde yüz dokuz büyürken Vestel aynı dönemde yüzde yüz altmış sekiz satışlarını arttırır. Tüm bu kampanyaların ortak özelliği Vestel'in hepsinde video içeriği üretmesidir. Onun için iletişim stratejileri dijitalde kullanalım ya da kullanmayalım şeklinde uygulanmaz. Fakat tüketicilerin değişen medya alışkanlıkları dijital dünyanın yaşamlarının büyük bir kısmını kapladığı yönündedir. Vestel de iletişiminde tüketicideki bu değişime ayna tutmaktadır. Dijitalde tüketicilerle karşılıklı konuşma imkanı olduğundan mikro hedefleme yapmak mümkündür. Vestel, dijitalde yakaladığı bu ses tonunu ve yakın marka tüketici diyaloğunu genel mecralara taşımak amacıyla hareket etmektedir. Çünkü artan dijitalleşme ile birlikte tüketicilerin talepleri de hızla bu yönde değişmiştir. Tek yapılacak tüketicinin isteklerine ses vermektir. Temmuz iki bin on altıda yayına giren Venüs projesine ait dijital kampanya sonuçları da tüketicilerden olumlu tepkiler alır. İlk reklam sekiz milyona yakın kişi tarafından tıklanırken ikinci reklamı izleyenler dokuz milyonu geçer.
Aralık iki bin on altıda yayına giren üçüncü film ise ilk on beş günde beş milyona yakın kişi tarafından izlenir. Üçüncü film yine ilk on beş gün verilerine göre dört binden fazla kişi tarafından paylaşılır. Bu üç reklamın eriştiği toplam beğeni sayısı altmış iki binin üzerindedir. Pazar sonuçlarına baktığımızda ise Genel Müdür Ergün Güler'in vakada belirttiği gibi Eylül iki bin on altı G F K verilerine göre Venüs'ün pazar payı yüzde yedi olarak gerçekleşmiştir. Ekim iki bin on altıda ise payını yedi nokta bire çıkaran Venüs, o tarih itibariyle Türkiye'nin en çok satan üç akıllı telefonundan biri konumuna erişmiştir. Venüs'ün hedeflediği pazar payı yüzde yirmidir. Tüm bu sonuçlar bize dijital iletişimin gücünden öte, markalarımızın çıktıkları bu önemli yolculukta emin adımlarla ilerlediklerini göstermektedir. Yine başka bir ilginç vakada buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.